Herkese merhabalar. Sene başından beri, belki de geçen seneden beri gayretli bir şekilde sıkı sıkıya çalışmalarınızı yaptınız ve bu Mayıs ayını da devirdik arkadaşlar. Hiç endişelenmeyelim. Bunların hepsi bitecek ve en sonunda da hayallerimizdeki üniversiteye gireceğiz. Yaptığımız çalışmalar, gayretler mutlaka mutlaka karşılığını alacak. Sizler emek veriyorsunuz. Şu anda bazı arkadaşlarınız vazgeçmiş olabilir. Bazıları aman pandemi de bitti, biraz sokaklarda gezelim diyebilir. Sizler tam kapanmaya devam ediyorsunuz. Tam bir şekilde kapandığınız evde ders çalışmaya devam ediyorsunuz ve inşallah da hayallerinize kavuşacaksınız. Çünkü sizler zafere inanıyorsunuz. Ben kazanırım diyorsunuz. Ya ben çalıştım, ben gayret gösterdim. Geçen seneden beri çalışıyorum. Mutlaka mutlaka çıkabilecek soruları tahmin ediyorum. Ve inşallah sınavda da yine benim çalıştığım yerlerden ya da çalışmasam bile yapabileceğim yerlerden gelecek ve yapabileceğim en yüksek netlere ulaşacağım demelisiniz arkadaşlar. Yani T Y T'ye girdiğinizde ve A Y T'ye girdiğinizde sınavın bir psikoloji sınavı olduğunu da unutmamanız gerekiyor. Sizler yapacağınıza inanırsanız ve hızlı bir şekilde ilerlerseniz, sınavda yapamadığınız soruyu geçip sonra dönüp de bakarsanız başarabileceğinizi her zaman sizlere söylüyoruz. Sınav psikolojisi öncesinde de sonrasında da her zaman kazanacağınıza inanmanızdan geçiyor. Ben yapabilirim derseniz gerçekten de yapıyorsunuz. Son otuz beş gün çok değerli arkadaşlar. Bu son otuz beş günde ne yapacağız? Sizler için T Y T A Y T son tekrar kampımızı başlatıyoruz. yirmi dört Mayıs Pazartesi günü mükemmel bir şekilde programımızı hazırladık. Gün gün matematik, fizik, geometri, coğrafya, biyoloji, tarih, kimya hepsini mükemmel bir şekilde hazırladık. Ne var son tekrar kampımızda? Full tekrarlar var. Hocam biz konuları bitirdik zaten. Bir kez daha üzerinden geçeceğiz arkadaşlar. Belki sayısalcısınız, tarihe çalışmamışsınız, tarihe bakabileceksiniz. Belki sözelcisiniz, fizikte belli kolay şeyler var mı bakayım diyeceksiniz veya da biyolojide bunlara bakabilirsiniz. Gerçekten hocalarımız ona göre de gösterecekler sizlere. Bizler de o şekilde göstereceğiz. Soru tahminlerimiz olacak. Sizlere sınavda dejavu hissi yaşatacak. Aa, bunu hoca söylemişti ya. Bak bunu aa, doğru diyebileceğiniz gerçekten süper soru tahminleri yapacağız. Challenge videoları, yani beraber sorular çözeceğiz. Motivasyon videolarımız olacak ve T Y T A Y T değerlendirme videolarımız olacak arkadaşlar sınav sonrasında. Buradaki kamp çok değerli. Neden? Çünkü geçen senelerde bu kamplarda yaptığımız videolardaki birçok soru, birçok konu anlatımı birebir sınavda öğrencilerin karşısına çıktı. Yani sen bütün sene çalışıyorsun ama şu üç dört saatlik tarih canlı yayınında ya da edebiyat canlı yayınında ya da işte fizik, biyoloji ya da kimya fark etmez canlı yayında duyduğun bir cümle sınavda çıkınca diyorsun ki aa iyi ki izlemişim, tam da karşıma bu soru gelmişti diyorsun. Dolayısıyla esas önceden de onu biliyordun ama bir kez daha üzerinden geçmek, bir kez daha teyit etmek, bir kez daha hatamızın ya da doğrumuzun üzerinden geçmek bize gerçekten fayda sağlıyor. Sınav günü bilhassa A Y T'de. Aynı zamanda arkadaşlar E B A T V'de de hafta sonu T Y T A Y T kurslarımız tüm hızıyla devam ediyor. Oradaki kurslarımızın içeriğini Milli Eğitim Bakanlığı'nın hocaları direkt olarak denetliyorlar. Diyorlar ki hocam burada bu cümleyi söylemeyin, bu gereksiz. Hocam burada bunu düzeltin diyebiliyorlar bizlere. Ve tamamen Milli Eğitim Bakanlığı onayından geçtiği için oradaki bilgileri de izlemenizi tavsiye ediyoruz. Oradakiler çok değerli bilgiler arkadaşlar. Tamamen Milli Eğitim Bakanlığı'na uygun. Biraz daha yani YouTube tarzı değil tabii, biraz daha ciddi anlatıyoruz orada. Belki izlediyseniz biliyorsunuzdur.
Ama sınavda gelebilecek soru tarzlarına uygun bir şekilde orada da sizlere destek vermeye devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi ben daha fazla gevezelik yapmadan hemen sözü değerli hocalarımıza bırakıyorum. Bizler sizler için gayret gösteriyoruz. Sizlerin de kendiniz için inanaraktan sıkı sıkıya çalıştığınızı biliyoruz arkadaşlar. İnşallah Mayıs bitti, Haziran da bitecek ve sonrasında da o üniversiteleri sizler kazanacaksınız. Hadi bakalım.
Herkese merhabalar. Mayıs ayının değerlendirilmesiyle birlikteyiz gençler. Mayıs ayında neler yaptık? Çok istemiştiniz. Sistemlerle ilgili soru çözümü yaptık gençler. Onun arkasından da challenge'larımız geldi ve A Y T efsane soru çözümlerini de yaptık. Duracak mıyız? Durmayacağız. A Y T ile ilgili ve T Y T ile ilgili son tekrarlarımız da yakında başlıyor gençler. Bunun arkasından da hem T Y T ile ilgili hem A Y T ile ilgili soru tahminlerimiz olacak. Tekrar görüşmek üzere.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Mayıs ayı geometri değerlendirmesiyle sizlerle birlikteyiz. Mayıs ayında ne yaptık? Hemen bir kısa özet geçelim. İlk önce arkadaşlar efsane challenge yaptık. Çok güzel oldu. Yorumlarda da beğendiğinizi gördük. İkinci olarak arkadaşlar A Y T soru çözümü yaptık. Efsane soru çözümü ismi gerçekten de tek kelimeyle efsane oldu. Müthiş bir özet geçtik A Y T'de ve de süper sorularla gerçekten konuyu tam olarak sonlandırmış olduk. Şimdi arkadaşlar yirmi sekiz Mayıs'ta bu ayın son günlerinde son konumuzu yani son tekrarımızı yapıyoruz. Geometride biliyorsunuz A Y T T Y T arasında çok bir ayrım yok. Biz de ne yapacağız? A Y T T Y T hepsini son tekrarını yapacağız ve artık Haziran'a gönül rahatlığıyla geçeceğiz. Ne yapacaksınız? Yine söylediğimiz gibi top sizde arkadaşlar. Kısım denemeleri, genel denemeler ama daha önemlisi analiz, analiz, analiz. Nerede yanlış yapıyoruz? Hangi konuları unuttuk? Oraların hemen toparlamasını yapıyorsunuz ve artık sınava yaklaşıyorsunuz ve kendinizi tamamlıyorsunuz dedik ve bu ayı da bitirmiş olduk. Ne diyoruz arkadaşlar? Bir dahaki ayda görüşürüz.
Herkese merhabalar arkadaşlar. yirmi bir Mayıs yavaş yavaş yolun sonuna geldik değil mi? Sınırlı çok çok az günümüz kaldı. Ve tabii ki A Y T Efsane Coğrafya soru çözümü sizlerle tıpkı T Y T'de olduğu gibi A Y T Coğrafya soru çözümünde de yirmi soru belirledik ve bu yirmi soru tabii Ö S Y M'nin A Y T'de en çok soru sorma potansiyelinin yüksek olduğu konular üzerinden seçildi ve kısa kısa bir konu tekrarı yapma fırsatı bize sundu. Ve beklediğiniz o büyük gün ise Mayıs'ın son haftası, son günü arkadaşlar. T Y T A Y T Coğrafya son tekrar ile de süreci sonlandıracağız. Mutlaka ve mutlaka ay sonunda kendini hazır hisseden tüm arkadaşları son tekrar videosuna da bekliyorum. Şimdiden hepinize başarılar diliyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.
Herkese merhaba. Tüm A Y T fizik konularını bitirdik. Yani T Y T fizik, A Y T fizik bitti. Sonrasında A Y T fizik efsane soru çözümü de yaptık. Ama burada bir şeye açıklık getirmek istiyorum. Yorumlarda okudum çünkü sizlerin yazdıklarınızı. Diyorsunuz ki hocam yorum, yorum, yorum. Burada bir sıkıntı var. Fizikte bağıntı aslında bir modellemedir. İyi bağıntı biliyorsanız iyi yorum yapabilirsiniz. Ama şöyle bir soru çıkmayacak. Bakın bir tane soru var karşınızda. Buradan alıp sorunun cevabını bulacaksınız. Böyle bir soru yok. Türkçe değil, fizik dersiyle karşı karşıyayız. O yüzden lütfen buna dikkat edin. Bu söylenti yorum, yorum söylentisini kenara bırakıyoruz. İyi fizik yapmak için bağıntılarıyla beraber konulara hakim oluyoruz. Bundan sonra ne yapacağız? T Y T fizik son tekrar, geniş bir tekrar yapacağız gene. Sonrasında da A Y T fizik son tekrar ve fiziği tamamıyla beraber halletmiş olacağız. Size bu yolda başarılar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Herkese merhabalar. Mayıs ayının yirmi birindeyiz. yirmi bir değerlendirmesiyle sizlerle birlikteyiz. Sınava adım adım yaklaşıyoruz arkadaşlar. Geçen ay ne demiştim size? Bu işin arka planında deneme çözmek var. Artık deneme mevsimi demiştik. Bunu tekrarlamak istiyorum. Peki biz ne yaptık ve ne yapacağız? Arkadaşlar A Y T konu anlatımlarını bitirdik. Efsane soru çözümü yaptık. Lütfen dönün bakın o videoyu izleyin. T Y T'den challenge yaptık ve önümüzdeki ay bu challenge'ın tabii ki A Y T versiyonu gelecek ve kampüste özdeşleşmiş olan son tekrarlar bizleri bekliyor. Bu uzun yayınlar bizleri bekliyor. Faydalı sorularla, mükemmel sorularla karşınıza geleceğiz. Artık arkadaşlar sözü fazla da uzatmayalım. Deneme sınavı çözmeniz gerektiğini bir kez daha hatırlatıyorum ve gelecek ay görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Herkese merhabalar. Kimyada A Y T, T Y T çalışmadık, onu bırakmadık arkadaşlar. Şu anda sınava gayet hazır durumdayız. Son rötuşlarımızı yapıyoruz artık. Sorularımızı da çözdük. Son tekrarlarımız kaldı sırada yapmamız gereken. Bunun dışında bize ne düşüyor peki? Yapmamız gerekenler neler? Eksiklerimizi belirleyeceğiz. Bu eksikleri belirlemek için de bol bol deneme çözeceğiz ve son rötuşlarımızı da yapıp sınava mükemmel bir şekilde hazır olacağız. O zaman ne diyoruz? Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Tekrar görüşmek üzere.